Önce güneşimizi yakalım. Tamamdır. Arkadaşlar, DataLink kanalına hoş geldiniz. Ben Data ve bugünkü konumuz Mars. Mars neden kırmızı? Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, Mars. Bakalım ne özellikleri varmış. İlk önce Güneş sistemimize baktığımızda Mars Güneş'ten dördüncü gezegendir. Bizim dünyamızdan hemen sonra geliyor. Büyüklüğüne baktığımız takdirde dünyamızın yaklaşık yarısı kadar altı bin yedi yüz seksen kilometre çapında bir gezegen. Ee, ancak kütlesi dünyamızın sadece yüzde on biri kadar, yani bizim dünyamıza göre gayet hafif bir gezegen aslında. Kütle çekimi dersek o da dünyamızın üçte birinden birazcık daha fazla, yüzde otuz sekizi kadar. Peki Güneş'e olan mesafesi ne kadar? Bizim dünyamızda demiştik ki standart olarak bir astronomik birim. Ve Mars daha uzak olduğu için Güneş'ten o zaman birden fazla olması lazım ki yaklaşık bir buçuk astronomik birim uzakta Güneş'ten. Işık mesafesiyle ölçtüğümüz takdirde bizim dünyamız demiştik sekiz dakika ve on iki ışık mesafesi uzaklıkta, sekiz dakika ve on iki saniye ışık mesafesi uzaklığında, Mars ise on iki dakika ve kırk saniye ışık mesafesi uzaklıkta. Yani Güneş'ten çıkan ışıklar on iki dakika ve kırk saniye boyunca yol alıyor ki Mars'a ulaşması için. Tabii ki Mars'ın da bizim dünyamız gibi bir kendi etrafında dönüşü var. Bir de Güneş'in etrafında turlaması var. Kendi etrafındaki dönüşe geldiğimiz takdirde bizim dünyamızınkine çok benziyor. yirmi dört buçuk saatte bir kere kendi etrafında dönüyor. Yani bizim dünyamızdan birazcık daha fazla ama bizim dünyamızın dönüş hızına çok benziyor. O halde Güneş'in etrafında turlaması nasıl dersiniz? Unutmayalım ki Mars daha uzak olduğu için yörüngesi daha büyük olmalı. Hatta bizim dünyamızın yörüngesi yuvarlakken Mars'ın yörüngesi eliptiktir. Yani şu şekildedir. Yuvarlak değildir. Biz üç yüz altmış beş günde bir kere Güneş'i turlarken Mars'ın Güneş'i turlaması altı yüz seksen yedi gün sürüyor. Yani bizim dünyamızın yaklaşık iki mislisi. Bizde iki yıl geçtiğinde Mars'ta sadece bir yıl geçmiş oluyor.
Mars Güneş'in etrafında turladığında bizim dünyamız gibi sabit bir şekilde turlamıyor, sendeleyerek turunu atıyor. Biliyor musunuz neden? Hemen anlatayım. Bizim dünyamızın bir uydusu var. Ay diyoruz. Ve bizim ayımız gayet büyük bir uydu. Ayın çekim gücüyle dünyanın çekim gücü birbirini etkileyerek ay dünyamızın sendelemesini engelliyor. Bizi sabitleştiriyor. Peki Mars'ın uydusu yok mu? Mars'ı sabitleyecek uydusu yok mu? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Mars'ın iki tane uydusu var hem de. Ee, o halde bizi bir tane uydu bile sabitliyorsa bizim büyük gezegenimizi, Mars'ın iki tane uydusu küçük gezegeni sabitleyemiyor mu? Hayır, sabitleyemiyor. Çünkü Mars'ın iki uydusu da çok küçük. Büyük olanı ismi Phobos, bu korku anlamına geliyor. Sadece yirmi altı kilometre çapında. Küçük uydusu ise Deimos, bu da dehşet anlamına geliyor. Sadece on beş kilometre çapında. Ya bizim uydumuz, bizim ay üç bin dört yüz yetmiş beş kilometre çapında. Bakın Mars'ın büyüğü yirmi altı kilometre, bizimki üç bin beş yüz yaklaşık üç bin beş yüz kilometre çapında. Görüyor musunuz? Bizim ayımız gerçekten güzel ve büyük bir ay. Onunkiler sadece birkaç tane, iki tane küçük asteroid. Bu yüzden Mars'ı sabitleyemiyorlar, dengeleyemiyorlar. Ve Mars sendeleyerek turunu atıyor. Böylece Mars'ın üzerinde tabii bir haylen, e, doğa afetleri oluşuyor. Biliyorsunuzdur, Mars mitolojide savaş tanrısının gezegenidir. Yunan mitolojisinde Ares savaş tanrısı ve onun oğulları Phobos büyük uydusu ve Deimos küçük uydusudur. Bunlar ikisi de savaş tanrısının oğullarıdır. Ve büyük olan uydusunun geleceği pek parlak değildir. Çünkü Mars'ın kütle çekim gücü Phobos'u kendine doğru çekiyor ve uzun zaman sonra bu uydu ya birbirlerinin güçleri yüzünden parçalanacaktır veyahut da Mars'ın üzerine düşüp parçalanacaktır. Ama geleceği pek parlak görünmüyor aslında. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Amerikalılar iki tane sondayı Mars'a yolladı ve bu Viking sondaları Mars'ın yüzeyine indiler. Bunların amacı yüzeyi ve atmosferi araştırmaktı. Atmosferde ne buldular dersiniz? Pek fazla bir şey bulamadılar çünkü Mars'ın doğru dürüst bir atmosferi yok. Çok ince bir atmosfere sahip.
Bu da düşük yer çekiminden kaynaklanıyor. Atmosferini Mars tutamıyor ve birçoğu zaten uzaya kaçmış durumda. Mars'ın yer çekimi çok az dedik. Bu yüzden atmosferini tutamıyor. Ama atmosfer de bir gezegenin battaniyesi. Yani ısıyı içeride tutuyor. Mars'ın da battaniyesi, yani gezegenin atmosferi çok ince olduğu için bu ısı uzaya kaçıyor ve Mars üzerinde fazlasıyla ısı dalgalamaları oluyor. Bunun dışında Mars'ın bir manyetik alanı yok. Dünyayı koruyan bir zırh gibi manyetik alanımız var. Mars'ın yok. Böylece güneşten gelen acımasız kozmik ışınlar Mars'ın yüzeyine vuruyor ve bir proton bombardımanına neden oluyor. Proton bombardımanı her türlü hücreyi tahrip eder, yok eder. Mars'ın da manyetik alan kalkanı olmadığı için orada herhangi bir yaşam olması gerekse dahi baştan bu proton bombardımanı onu engelliyor. Bu yüzden Mars'ta yaşam beklemiyoruz. Mars'ta yaşam yok. Bunun dışında Mars'ın basıncı da çok düşük. Benim etrafımda şu an bir bar basınç var. Ve bir bar basınçta suyu kaynatmak istiyorsanız yüz derece ısıya ihtiyacınız var. yüz derece. Mars'taki basınç sıfır nokta sıfır altı üç bar. sıfır nokta sıfır altı üç. Mars'ta su kaynatmak isterseniz otuz derece yeter. Ne kadar basınç düşerse bir sıvıyı kaynatmak o kadar daha kolay olur. Şimdi bir düşünün. Siz Mars'ın üzerinde olsanız sizin kanınız kaç derecede? otuz yedi mi? Kaynamaya başlar. Yani bir koruyucu kıyafetiniz olmasa, sadece oksijen sorunundan bahsetmiyorum. Basınç sorunundan bahsediyorum. Mars'ın üzerinde sizin kanınız kaynamaya başlar. Bittiniz. Böyle yaşama düşman bir ortam var orada. Mars'ın yapısı dünyanınkine benziyor. Yine kabuk, manto, çekirdek şeklinde öyle olduğu tahmin ediliyor. iki bin beş yılında Avrupa Uzay Ajansı Mars'a bir sonda yolladı ve bu sonda Mars'ın içinde sudan oluşan buz tespit etti. Yani Mars'ta su var. Tabii ki donmuş halde. Çünkü gerçekten soğuk bir gezegen ama Mars'ta su tespit edildi. Gelelim Mars'ın o ünlü kırmızı rengine. Neden kırmızı demiştik? Hemen anlatayım. Mars'ta demir var. Büyük miktarda demir var ve paslanmadan dolayı bir kırmızı renge sahip Mars'ın yüzeyi.
Mars'ın bir özelliği de Güneş sistemimizde tüm bu gezegenlerde en büyük dağ Mars'tadır. Olympus Mons adında dağ yaklaşık yirmi altı bin dört yüz metre yüksekliğinde. yirmi altı bin dört yüz, yirmi altı buçuk kilometre büyüklüğünde. Dünyadaki en büyük dağ hangisiydi? Hepiniz biliyorsunuz, Everest Dağı. Himalaya o taraf. Ne kadar yüksekliği? sekiz bin sekiz yüz elli metre. sekiz bin sekiz yüz elli. Mars'taki yirmi altı bin dört yüz. Yani Everest Dağı Olympus Mons Dağı'na üç defa sığar içine. üç kat daha büyük Everest'ten. Hatta hatta bugün Londra, Paris ve New York dünyanın büyük şehirlerinden bu üçünü bir araya getirin. Olympus Mons yanardağının kraterine rahatlıkla sığar. Üç şehir bir arada. O kadar büyük bir dağdan bahsediyoruz ve güneş sistemimizin en büyük dağı Mars'ta, bu küçük gezegende. İlginç değil mi? Bu devasa dağın dışında Mars'ta bir de bir devasa kanyon var. Valles Marineris isminde dört bin kilometre uzunluğunda, yaklaşık on kilometre derinliğinde ve elli kilometre genişliğinde bir kanyon. dört bin kilometre uzunluğunda. Bugün Amerika'daki büyük kanyon, Great Canyon diyoruz ya, o büyük kanyon bunun bir küçük geçidi de sığar. O kadar devasa bir kanyondan bahsediyoruz. Başka ne demiştik? Mars'ın güneş etrafındaki dönüşü sendeleyerek yapıyor demiştik. Bu Mars'ta afetler, doğa afetler ortaya çıkarıyor. Ve Mars'ta altı yüz elli kilometre saatte altı yüz elli kilometre hızla rüzgarlar, fırtınalar oluşuyor. Bizim fırtınalarla mukayese ettiğimiz takdirde hani Amerika'da, Florida'da evleri dağıtıyor, yıkıyor, geçiyor, fırtınalar oluyor ya. Bunlar yüz elli iki yüz kilometre hızdayken saatte, Mars'taki saatte altı yüz elli kilometre hızda. Yani orada yaşamak istemem açıkçası. Mars'ın yüzeyinden bahsettik. Peki Mars'ın içinde neler oluyor? Çekirdeği ne durumda? Mars'ın çekirdeği çoğunlukla demirden oluşuyor ve biraz kükürt de var.
Yarı çapı bin altı yüz elli kilometre civarında ve muhtemelen sıvı malzeme olduğu tahmin ediliyor ama bu konu hakkında kesin bir bilgimiz henüz yok. Mars'ın Güneş'e mesafesi hakkında konuştuk. Peki Mars'ın Dünya'ya mesafesi ne kadar? Niçin biz Mars'a gitmek istiyoruz? Bize en yakın gezegen Mars mı? O yüzden mi gitmek istiyoruz? Hayır. Venüs bize Mars'tan daha yakın. Ama biz Venüs'e gitmek istemiyoruz. Venüs'teki yüzey basıncı o kadar yüksek ki, örnekte de vermiştim Venüs hakkında konuştuğumuzda, bir donanmanın denizaltına alın, Venüs'ün yüzeyine koyun, ezilir. O basınç donanmanın denizaltı ki denizaltı basınca dayanıklı bir maddeden yapıldığı halde Venüs'ün yüzeyi o denizaltını bir kola tenekesi gibi ezer. Venüs'e gitmemiz olanak dışı. Mars'a Mars'a gidebiliriz, Mars'a inebiliriz de. Ki Mars'a ilk bin dokuz yüz yetmiş altı yılında indik. Ondan sonra birkaç kere daha indik. Pathfinder robotunu indirdik. Araştırmalarımızı yaptık. Yani Mars gidebileceğimiz bir yer. Dünyamızdan yaklaşık ortalama yetmiş sekiz milyon kilometre uzakta. Bir Mars yolculuğu peki ne kadar sürer dersiniz? Bugünkü teknolojiyle, bugünkü imkanlarımızla kısa bir yolculuk yaptığımız takdirde Mars'a bir iki yüz elli iki yüz yetmiş günde varabiliriz. Neredeyse sekiz ay civarında. Ay'a Apollo on üç gittiğinde Houston bir problemimiz var dediler. Problemi anında, anında değilse bile çözdüler. Çünkü konuşabildiler. Ay ile dünya arasındaki mesafe bir saniye, bir nokta iki saniye. O yüzden konuştuğum takdirde benim konuşmam bir saniye sonra dünyada oluyor. Ancak Mars'a gittiklerinde mesafe çok daha uzun. Bir takım teknik sorunları baştan çözmeleri lazım. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Yapılmalı mı? Yapılmalı. Çünkü insanlara bir hedef lazım. Biz hedeflerimizle ilerledik. Binlerce yıl önce piramitleri bir hedeften dolayı yaptılar. Devasa binalarımız var. Bir hedefimiz hep oldu. Bir hedefimiz de uzayı keşfetmekti. Ayı keşfetmekti. Ve bunları adım adım yaptık. Şimdi sırada Mars var diyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Bir dahaki sefere Jüpiter mi? Hayır. Jüpiter yok. Henüz yok daha. Çünkü Güneş sistemimize bir ara vereceğiz.
Demin ne demiştim? Hedef olarak Ay'a gittik. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Neil Armstrong ilk defa Ay'a ayak bastı. Mı acaba? Yoksa Hollywood'da bir film senaryosu muydu bu? Bir dahaki sefere bu konuyu işleyeceğiz, konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Evet arkadaşlar, beni evinize misafir ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.